Merhabalar, 12. soruyla karşınızdayım. 120 basamaklı bir yürüyen merdiven yukarı doğru sabit hızla hareket ederken Ceyda ile Berk merdivenlerden yürüyerek çıkıyor. Berk 90 basamak çıktığında yukarı ulaşıyor. Ceyda 60 basamak çıkarak yukarıya 24 saniyede ulaşıyor. Şimdi dikkat. Merdivenin hızını bulursak bu iş olur. Berk, Ceyda ve merdiven. Arkadaşlar Ceyda 60 basamak çıkıyorsa merdiven de 60 basamak çıkıyordur. Çünkü toplam 120 basamak. Demek ki Ceyda'nın hızı V ise merdivenin hızı da V'dir. Bu bir cepte. Şimdi Berk için bakıyorum. Berk bir kez daha şuraya yazıyorum. Berk 90 basamak çıktığında toplam 120 ise merdiven 30 basamak çıkıyor. Demek ki V hızıyla merdiven 30 basamak çıkıyorsa Berk'in hızı 3V'dir arkadaşlar. Bu bir cepte. Şimdi şu 24 saniye olayını halledelim. Ceyda ile merdiven yukarı doğru çıkıyor. Yaptıkları iş aynı. O zaman bunları toplarım. 2V hızıyla 24 saniyede çıkıyor. Peki Berk'le merdiven ne yapıyor? Berk'in hızı 3V, merdivenin hızı V ve yukarı çıkıyorlar. Demek ki 4V'de kaç saniye diye soruyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hız iki katına çıktıysa süre o zaman yarıya düşer. Yani 12 saniyede Berk yukarı çıkmış olur. Çünkü hız ve zaman ters orantılıdır arkadaşlar. Çok tatlı güzel bir soru oldu. Haydi görüşürüz.